Merhabalar. Bugün sizlere ev eşyalarımızdan kıyafetlerimize kadar daha pek çok alanda devamlı kullandığımız bir tarafı sert, diğer tarafı yumuşak olan cırt cırt bantlarının hikayesini anlatacağım. İşte bu bantların çok ilginç bir hikayesi var. İsviçreli elektrik mühendisi olan CORC MİSTRIL 1941 yılında bir gün Alp dağlarına köpeği ile avcılık gezisine çıkar. Gezi bitip evlerine döndükten sonra üzerindeki kıyafetlerde ve köpeğinin tüylerinde yapışan bıtırakları gördü. Zahmetli bir temizleme sürecine girerek kıyafetlerinde ve köpeğinin tüylerinde bıtırakları çıkarmayı başardı. Temizleme işlemi bitince bıtırakların kıyafetine ve köpeğin tüylerine nasıl yapıştığını merak etti. Daha sonra bıtırakları mikroskop altında inceledi. Bitkide yüzeylere tutunmasını sağlayan kancaların olduğunu gördü. Bu kancalar sayesinde kıyafetlere, hayvan tüylerine veya saç gibi yüzeylere kolaylıkla tutunmasını sağlamıştır. Bu konuda üzerine düşünmeye başlayan MİSTRIL, otun bu özelliğini kullanarak bir ürün geliştirmeyi planlıyor. Böylece iki yüzeyli bant için denemeler yapmaya başlıyor. Bir yüzeyi sert minik kancalar şeklinde, diğer yüzeyi ise bu kancaların takılacağı yumuşak halkalar olacak şekilde hazırlıyor. Ürünün kullanması için bazı insanlara anlatmaya çalışsa da onu ve onun bu fikri pek ciddiye alınmamıştır. Daha sonra bir tekstil üreticisine bu fikrini anlatarak ikna etmeyi başarıyor. Kilitli şerit adı verilerek hazırlanan bu ilk ürün pamuktan yapılmıştı. Fakat pamuğun çabuk tükeniyor olması sebebiyle pamuk yerine sentetik elyaflar kullanılmaya başlanmıştır. Deneme yanılma yoluyla naylonun sıcak kızılötesi ışık altında dikildiğinde bağlantı elemanın kanca tarafı için mükemmel kancalar oluşturduğunu keşfetti. Kancaları nasıl hazırlayacağını öğrenmiş olsa da sürecin mekanize edilmesi ve halka şeklindeki tarafın yapılması için henüz bir yol bulamamıştı. Sonra naylon ipliğin ilmeklerle dokunulduğunda ve ısı ile işlendiğinde şekli korunduğunu ve esnek olduğunu keşfetti. Bununla birlikte ilmeklerin defalarca sabitlenmesi ve açılabilmesi için doğru noktada kesilmesi gerekiyordu. Vazgeçmenin eşiğinde aklına yeni bir fikir geldi. Bir çift makara satın aldı ve ilmeklerin üstlerini düzeltti. Böylece ilmeklerle mükemmel şekilde uyuşacak kancalar yarattı. 1950'lerde kızılötesi ışınlar altında dokunmuş, zarar görmeden defalarca takılıp sökülebilen esnek bantı üreten MİSTRIL, velvet yani kadife anlamında olan ve crochet kanca anlamındaki sözcüklerden ürettiği ürünü Velcro adıyla tescil ettirdi.
Ayakkabıdan monta ve hatta uzay kıyafetlerine kadar cırtcırtla sabitleme sistemi kullanılıyor. Astronotların büyük ve kalın olan eldivenleri fermuarlı ve tokalı kıyafetlerin kullanmasını imkansız hale getirmekteydi. Bu sebeple cırtcırt bantlarının kullanımı en çok da astronot kıyafetlerinde kullanılması ile popülerliğini kazanmıştır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.